İyi gördüm ben bu kızı Suat. Kaldır şu yastığı yorganı. Kendine gelmiş artık, baksana yatmasın.
He, kaldırayım hemen Rıza baba.
Ben diyorum aslında iyiyim diye ama işte.
Çok iyi maşallah, çok iyi.
Bakma gülüp geçtiğimize. Büyük badire atlattı kızımız. Hepimize geçmiş olsun yani.
Biz atlattık da Vural atlatabilecek mi acaba bu badireyi?
Bırak alma şu şerefsizin adını artık ya.
Bir şey diyeyim Murat abi. Ben hala hırsımı alamadım o sapıktan.
Ben de vallahi şöyle bir vuracaktım.
Daha ne yapacaksınız lan? Silindir gibi geçmişsiniz adamın üstünden. Zar zor yetiştik.
Yetiştik de ne oldu? Oğlanlar bıraktı, babaları da aldı.
Hüsnü abinin tersi de bayağı pismiş ha.
Sen ne diyorsun ya? Zincirlerinden boşaldı çoban. Kim tutar seni be çoban be? Yürü be!
Bir tanedir benim Hüsnü'm. Harika bir adamdır. Heykeli dikilecek adam be.
Aşka bak be Suat abla, yürü be!
Bu arada Ayla ile Pınar'ın da çok selamı var Suat.
Aleykümselam.
Kalabalık yapmamak için gelmediler ama bir ara uğrayacaklar mutlaka.
Buyursunlar, bekleriz.
Ya siz de zahmet etmişsiniz buralara kadar. Mahcup ettiniz Rıza baba.
Vallahi zahmet falan değil de hani bir çay daha içsek de ağzımızın tadı yerine gelse diyorum ha.
Ya çok affedersiniz Rıza baba. Suat kızım hadi doldur şunları. Hadi hadi. İçiyor değil mi herkes? Usta?
Tam çay, çay içeyim. Kahve şimdi.
Başkomiserim siz?
Yok sağ olun, ben almayayım. Kalkacağım zaten.
Biz de çıkalım abi.
Tamam.
Ali'yi yalnız bıraktık nöbette.
Hadi gidelim.
Çok bile oyalandık.
Aa, ama olmadı böyle.
Başka zaman rahat rahat otururuz abla. Zeliş.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz güzelim. Dikkat et kendine.
Sağ ol Zeynep abla.
Tekrar geçmiş olsun.
Ay sağ olun. Ayağınıza sağlık başkomiserim.
Ablanıza iyi bakın ha.
Ayıp ettin abi, bakmaz mıyız ya?
Amirim.
Gözümüz üstüne bundan sonra.
Kolay gelsin çocuklar. Bir şey olursa haberleşiriz.
Tabii.
Tabii.
Ben sizi geçireyim.
Yok yok hiç gerek yok ya. Tamam.
Öyle mi?
Kolay gelsin, Zeynep'ciğim, güle güle.
Hadi gelsin. Kolay gelsin. Ee bir şeyler geçirdik ya. Rıza baba bunlardan almadınız.
Çayı bekliyorum daha getirmeyin.
Ha çayla beraber yiyeceksiniz. Tamam, Hadi Suat.
Tamam.
Onları tekrar böyle neşeli görmek ne güzel değil mi?
Hem de çok.
Siz doğrudan merkeze mi geçiyorsunuz?
Evet abi. Sen?
Ben de eve gideceğim herhalde ya.
Açmayacak mısınız?
Pardon. Efendim Seyhan.
Seyhan'la ilgili bir sorun var ama anlatmadı tam.
Neden anlatsın? Sana ne?
Ne demek bana ne? Çift olarak görüşüyoruz. Bilelim ne olup bittiğini.
Evet.
İşine bak sen hadi. İşine yürü.
Tamam. Yarım saat oradayım. Görüşürüz.